Bütün dünya gibi ülkemiz de tüm imkanlarıyla koronavirüsle mücadele ediyor. Koronavirüsten korunmak için bugünlerde yapabileceğimiz en iyi şey kendimizi izole etmek. Bu izolasyon süreci bizi fiziksel hareketlilikten uzak tutabilir ve farkında olmadan mutsuz bir ruh haline bürünebiliriz. Bu senaryo kulağa çok hoş gelmiyor ama üzülmeyin. Dışarı çıkmadan da iyi hissetmek için yapabileceğiniz bir şey var. Hareket etmek. Yerinizden kalkıp düzenli ve tempolu hareket etmeye başladığınız andan itibaren vücudunuzdaki kan akışı hızlanır. Organlarınıza, kaslarınıza, beyninize daha fazla oksijen gider. Vücudunuzda sizi mutlu eden, iyi hissetmenizi sağlayan, yaşam motivasyonunuzu yükselten hormonlar salgılanır. Hareket ederken dikkat etmeniz gereken şeyler de var. Yaşınızı ve bedensel fonksiyonlarınızı göz önünde bulundurun. Bedeninizi zorlamaktan kaçının. Bildiğiniz herhangi bir hastalığınız varsa bedeninizi kontrol ederek egzersiz yapın. Gördüğünüz gibi ne yaptığımızın ya da nasıl yaptığımızın pek bir önemi yok. Bu mücadelede hepimizin üstüne düşen ilk görev öncelikle kendi esenliğimizi sağlamak. O yüzden yeter ki evde kal, hareketsiz kalma.